Kıymetli velilerimiz, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. 2020'nin ilk zamanlarında tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 koronavirüsü ülkemizde 11 Mart'ta görüldükten sonra Türkiye Cumhuriyeti Hükümetimizin aldığı kararlar gereği tüm eğitim kurumları 13 Mart itibariyle bir hafta tatil, 23 Mart itibariyle de uzaktan eğitime başlamıştır. Bu süreç içerisinde bakanlığımızın tüm talimatlarına uyarak önce sağlık ilkesinden yola çıkarak YSD eğitim kurumları olarak 13 Mart itibariyle öğrencilerimize evde tatile değil, evde kamp programına almış durumdayız. 13 Mart itibariyle bütün öğrencilerimize birebir görüşülerek ve anında çalışma başlatılarak online rehberlik ve koçluk sistemi, online soru çözümleri, online ders videoları, YSD Eğitim Kurumları YouTube kanalıyla biz uzaktan eğitimi başlatmış durumdayız. 23 Mart itibariyle uzaktan eğitim TRT'nin bütün kanalların, TRT'nin EBA kanallarında EBA sistemi üzerinden başlatılmış olup EBA üzerinde olan bu ortaokul, lise ve ilkokul kanallarını YSD Eğitim Kurumları YouTube kanalımızda ve web sayfamızda tıklama koşuluyla biz öğrencimizin hizmetine vermiş durumdayız. 25 Mart Çarşamba günü 19.30'da Bilim Kurulu toplantısı sonrasında Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk Hocamızın süreci değerlendirip ardından tatil değil de uzaktan eğitime devam edileceği ve bu tarihin de 30 Nisan'a uzatıldığı ve bu konuda bütün tedbirler alındıktan sonrasında bu sürece sağlıklı bir şekilde geçirmemiz gerektiğini ifade etmiş durumdalar.
Biz YSD eğitim kurumları olarak online ders, online soru çözümü, online eğitim adına ne varsa hepimiz hepsini yapmaya hazırız ve tüm altyapı desteğimizle bu işin üstesinden geleceğimizi biliyoruz. Bizim için sağlık her şeyin üstünde. Biliyoruz ki bu durum bir mecburi durum ve bir salgın hastalık. Hiçbir bireyin bu salgın hastalık karşısında fütursuzca davranma, bilinçsizce hareket etme hakkı yoktur. Ey Türkiye'm evde kal çağrılarına her birimizin uyması gerekiyor. Ve biz evde kalırken evde çocuklarımızı yalnız bırakmayacağımızı söylüyoruz. Türkiye'de bütün eğitim kurumları bir seferberlik ilan etmiş olup bu işin altından çıkabileceğimizi göstermek adına her bir eğitim kurumu gerekli altyapılarıyla, çalışmalarıyla bu işin içerisinde en iyi şekilde çıkmayı hedeflemektedir. YSD eğitim kurumları olarak bizler her zaman olduğu gibi şimdi de bugün, yarın ve ta ki son ana kadar öğrencilerimizin yanında olacağız. Hiçbir öğrencimizi yalnız bırakmayacağız. Biz o kadar şanslıyız ki çok sağlam, fedakar ve özverili bir eğitim kadrosuyla biz bu işin üstesinden geleceğiz. Sevgili öğrenciler, bizler sizleri çok özledik. Okullarda sizleri görmek, kurs merkezlerimizde sizleri görmek bizim için çok heyecan verici bir olaydı. Fakat hastalık, sağlık olayı içerisine girdiği zaman biraz sabırlı olmamız lazım. Ve bizler sabredeceğiz. Bu da bizim için bir sınavdır. Tüm öğrencilerimiz, tüm öğretmenlerimiz, tüm çalışanlarımız, tüm velilerimiz, tüm ülkemiz ve dünyamız adına bir sınavdır. Bizler bu sınavdan başarıyla çıkacağız inşallah. Tedbirleri almak zorundayız. Tedbirsiz asla bir şeyden başa çıkmamız mümkün değildir. Sağlık her şey üzerinde arkadaşlar. Sağlık gittiği zaman yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir eğitim kurumu bu dönemde eğitim kurumlarını yüz yüze eğitim yapma şansına sahip değildir. Bu durumda bizler de online eğitim, uzaktan eğitime ayak uydurmak zorundayız. Elbette ki uzaktan eğitim yüz yüze eğitim kadar istediğimiz sonuçlar vermeyebilir. Fakat buradaki amaç bizim çocuklarımızın eğitimden uzak kalmamalarıdır.
Özellikle sınav gruplarımız, LGS ve YKS gruplarımız bu süreçte stresli bir döneme gireceklerdir. Bu dönemde bizler öğrencilerimizi asla yalnız bırakmayacağız. Ziya Selçuk hocamızın bu konuyla ilgili bazı notları vardı. Onlara değinmek istiyorum. LGS ve YKS sınavları için belirlenen tarihlerin ileri atılması, ertelenmesi şu anda gündemde olmadığı gibi Bakanımız sınav tarihlerinin zamanda yapılması yönünde bir karar değil, görüş bildirmektedir. Çünkü karar ÖSYM'ye bağlıdır. ÖSYM Başkanı bu konu hakkında elbette ki ileriki zamanda bir açıklama yapacaktır. Fakat özellikle sınav gruplarımız eğer bu şekilde devam ederse sınava çıkacak soruların 23-13 Mart'tan sonrasını, yani uzaktan eğitimi kapsamayacak şekilde 13 Mart öncesindeki konuları kapsayacak şekilde olacağını söylemiştir. Bu durumda biz şunu söylüyoruz. İnşallah en erken zamanda okullar açılır, eğitim kurumları açılır ve özlediğimiz öğrencilerimizle bir araya gelir ve ders anlatmaktan haz alan eğitim kadromuzla sahalarda oluruz. Fakat 30 Nisan'a kadar eğitim kurumları kapalı olacağından bu her şeyin bittiği anlamına gelmez. Bu bir krizdir ve bizim bu krizi yönetmemiz lazım. Bu krizi fırsata çevirmeliyiz. Zor olanı başarabiliriz. Biz bu süreçte bütün öğrencilerimizin yanında olacağız. Bizim YSD eğitim kurumları olarak 3 gruba seslenmek istiyorum. Ortaokulumuz, lisemiz ve sınav grubumuz, kurs merkezimiz. İlk başta ortaokuldaki çocuklarımıza sesleniyorum. Sevgili çocuklar, sizleri çok mu çok özledik. Sizlerle okuldan cıvıl cıvıl olmayı, selamlaşmayı, merhabalaşmayı, şakalaşmayı, spor sahasında top oynamayı özledik. Kantinde çay içmeyi özledik. Evet, bizler sizleri çok özledik. Fakat bu salgın hastalık nedeniyle bir süreliğine evde olacağız. Evdeyken çok güzel şeyler başarabiliriz. Bakın, ilk başta kitap okumayla başlayabiliriz. Kitap okuma alışkanlığı ta çocukluktan gelen bir olaydır. Biz bunu fırsata çevirmeliyiz. Sizden isteğim şu olacak çocuklar. Öğretmenleriniz, rehber öğretmenleriniz sizinle her gün görüşüyorlar. Görüşmeye de devam edecekler.
Online ders programımızda sizler için çalışmayı başlatmış durumdayız. 5, 6, 7 ve 8 sınıf LGS grubumuz derslere online devam edeceğiz. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Sizlerle her gün bir arada olacağız. Belki televizyon karşısında, belki telefon karşısında, belki de bilgisayar karşısında sizlerle bir arada olacağız. Ama sizden isteğimiz şu. Bu süreçte lütfen dikkatli olalım. Kişisel temizliğimize dikkat edelim. Bu bir tatil değil. Bu bir izolasyon. Evde izole edilmeliyiz. Evde kalmalıyız. Evde kalırken de evde kendimize güzel bir kamp ortamı oluşturmalıyız. Şunu yapabiliriz. Kitap okuma noktasında bir rekor kırabiliriz. Okuduğumuz kitap sayısını sizden dönüşte istiyorum. Kitap okuduktan sonrasında onlar not almanızı istiyorum. Bu alışkanlığı artık bizim şimdiden almamız lazım. Ve lütfen evde anne babalarımızla birlikte bu süreci atlatırken sabırlı olalım, dikkatli olalım ve evde kalalım. Lise grubundaki arkadaşlarımız ise 9. sınıf, 10. sınıf, 11 ve 12 sınıflardan 9, 10, 11'de asla sizi ihmal etmeyeceğiz. Ders programlarımızda biz Cuma günü itibariyle online derslerimizi başlatıyoruz ve online derslerimizde bizim sağlam eğitim kadromuz ile biz dersleri canlı yayında anlatacağız sizlere. Ardından yazar kadromuzun da YouTube kanallarındaki direktmen ders videolarla size destek vereceğiz. Rehber öğretmenlerimiz, koç öğretmenlerimiz her gün sizinle görüşeceklerdir. Bu ders programına uymak zorundayız. Çünkü biz bu programı sağlam götürmek durumundayız. Asla gevşemek yok. Evde kalmaya devam edip evde çalışarak biz bu süreci atlatacağız. Sevgili gençler, boş kaldığınız zaman düşünmeye başlarsınız. Boş kaldığınız zaman sıkılmaya başlarsınız. Boş kaldığınız zaman sıkıntı yaşamaya devam edersiniz. Bizler boş kalmayacağız. Boş vakit yoktur, boşa geçen zaman vardır. Biz vaktimizi çok güzel kullanmak durumdayız. Ve şimdiden bunu ayarlamak durumdayız. Rehber öğretmenlerimizin size vereceği ders programlarına lütfen uyalım. Bu ders programlarında kendimize hedefler belirleyelim. O kadar şanslısınız ki 13 Mart'tan itibaren bütün öğrencilerin WhatsApp grubu üzerinden öğretmenlerine birebir soru çözüm yapma şansları var. Ve hiçbir öğretmenimiz hiçbir soruyu geri çevirmemişlerdir. Bu çok büyük bir imkandır.
Sevgili gençler, bizim çalışmamız gerekiyor. Gevşemek asla yok. Salgın hastalık, bu olay tüm Türkiye'de, tüm dünyada geçerlidir. Sadece bizim çocuklarımıza özel bir durum değildir. Öyleyse bizim bunu düşünmemiz gerekiyor. Biz bu olaydan nasıl şanslı çıkabiliriz? Bir, ilk başta sağlıklı çıkmamız lazım. Sağlık her şeyin üstündedir arkadaşlar. Sağlık olayından vazgeçme şansımız yok. Dolayısıyla bizim bu konuda tedbirleri elden bırakmamamız gerekiyor. Tedbirsiz olay asla olmaz. Ve burada özellikle LGS öğrencilerimize seslenmek istiyorum. 8. sınıf LGS öğrencilerimiz için sene başından itibaren çok ciddi bir çalışma başlatmış durumdayız. Bu öğrencilerimize biz konu noktasında bütün konuları sağlam şekilde bitirme ve 13 Mart'a kadar gelen konuları sağlam bir şekilde bitirip etüt yaptırmış, kampa almış, soru çözüm seanslarında sorular eğitilmiştir. Çocuklarımızın hiçbir şekilde sıkıntı yaşamasına izin vermeyeceğiz. Evet, evlerinize gelemiyoruz. Sağlık sıkıntısı olmasaydı bilin ki hepimiz evlerinize gelirdik. Ama sağlığınız her şeyin üstünde olduğundan dolayı bizler diyoruz ki online eğitimle bütün gençlerimizi bu LGS sınavında en güzel sonuçları aldıracağız inşallah. YKS öğrencileri için kurs merkezimiz, 12. sınıf öğrencilerimiz için farklı bir sayfa açmak istiyorum. Sevgili gençler, bu yıl sınav yılımız, bu yıl zor bir yılımız. 2020 gerçekten de zor bir yıl. Fakat sizlerin bazı avantajlarınız var. Onları size söylemek istiyorum. Biz sene başında etraf planlama yaparken belki de bu durum aklımızın ucundan bile geçmemişti ama şöyle bir hesap yapmıştık. Sınava en az 2 ay kala bütün konuların bitmesi gerektiğini, bütün öğretmenlerimizin bu yönde bir çalışma yaptığını ve planlamayı bu şekilde yapıp biz 20 Nisan'a kadar bütün konuları sağlam bitirip SDM'ye başlama planı yapmıştık. Ve bunun daha öncesinde de bu toplantılarda öğrencilerimize, velilerimize anlatmıştık. Öğretmenlerimizden aldığımız bilgilere göre bu ders noktasında eğer bakanlığın yaptığı açıklama göre bir program çıkarsa, bir sınav çıkar ise bu durumda konuların tamamını anlatmış durumdayız. Lokal olarak eksik kalan bir ders, bir konu var ise biz bu konuları uzaktan eğitimle devam ettireceğiz. 30 Nisan'a tatil olayımız yok. Kurs merkezimiz, okulumuz kapalı olacaktır. Olmak da zorundadır. Bu bir zaruret halidir. Bu bizim uymamız gereken bir tedbirdir. Ama bu bir şeyin bitti anlamına da gelmez.
30 Nisan'a kadar bütün öğrencilerimizin tekrarlar yapması gerektiğini, öğrencilerimizin birebir rehberlik sistemi, koçluk sistemi ki bu bizim en sağlam kanadımızdır. Bu kanat ile biz öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Size tavsiyem şu. Bütün eksik kalmış konularınız neler varsa bunları masaya yatırın. Rehber öğretmenlerinizle iletişim içerisinde olarak bu eksikleri bitirmek durumundasınız. Biz zaten sizi kampa alacaktık. Bu kampı okulda, dershane yapacaktık. Fakat şu anda sadece mekan değişti. Evde kalacaksınız. Kendinize mutlaka bir oda ayırın. Bu konuda velilerimiz destek verecek size. Velilerimiz size bir ortam oluşturacaktır. Ve o odada bir ay çalışmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bakın zor değil. İmkansız asla değil. Bu imtihan herkes için geçerli. Sadece bizim öğrencilerimize, sadece Urfa'mıza özel bir durum değil. Türkiye'nin bütün okullarında, bütün sınav öğrencileri için aynı şeyler geçerlidir. Yarıştan asla kopmayacağız. Vazgeçmek asla yok. Bizler devam edeceğiz. Bizler eğitim kadrosu olarak son güne kadar yanınızdayız. Asla ve asla sizi yalnız bırakmayacağız. Biz sizleri çok özlemişiz. Sizleri çok seviyoruz ve muhabbetle, sevgiyle okulumuzun açacağı, kursumuzun açacağı günü bekliyoruz. Ama sabredeceğiz. Sabretmekte zorundayız. Sevgili gençler, bizler bu olaydan bir ders çıkarmalıyız. Bir hisse çıkarmalıyız. Biz kendimize bir fayda çıkarmalıyız. Evet, alışkanlıklarımızın dışında zor bir durumdayız. Daha önce belki günde 10 saat, 11 saat okuldayken, kolejdeyken, kurs merkezinde ders çalışırken, programdayken, evin yüzünü 1-2 saat daha görmez iken, sadece otel gibi ev kullanır iken, uyumak için eve giderken bugün full evde kalıyoruz. Sakın şu hataya düşmeyin. Ben geceleyin 1 saat, 2 saat fazla yatayım, gündüz saat 11, 12, 1'e kadar uyuyayım. Asla böyle bir olay yok. Gece 1 saat, 2 saat fazla çalışacağım diye gündüz 1'e 2 kadar uyuduğunuz zaman o zaman bütün emekleriniz boşa gidecektir. Bakın ekme var, bir de biçme var. Şimdi ekim zamanı. Biçim zamanı geldiği zaman elimizde bir şeyler olması gerekiyor. Vay sınav grubu şunu dememesi lazım. Salgın hastalık vardı, korona vardı, çıkamadık, sıkıldık, şu bu, asla. Bu bir sınavdır ama nasıl bir sınav biliyor musunuz gençler? Puan sınavı değildir. Bu bir eleme sınavıdır.
ÖSYM buna seçme sınavı diyor. Biz eleme sınavı diyoruz. Neden? Birileri elenecektir çünkü. Bu eleme sınavında vazgeçenler kaybedecektir. Bizler kaybetmeyeceğiz. Bizler çalışmaya devam edeceğiz. Neden? Çünkü herkes aynı sınava giriyor. Bu sınavdan başarılı çıkmamız gerekiyor. Sevgili gençler, bu yıl herkesin hedefini tutturmasını istiyoruz. Bizim de hedeflerimiz var. Ve biz sizlere güveniyoruz. Ve biz sizlerin kazanacağınıza inanıyoruz. Her şekilde yanınızdayız. Asla pes etmiyoruz. Silkeleneceğiz. Evet, bir hafta, 10 gün gevşemiş olabilirsiniz. Belki sizi burada canlı canlı yakaladığımız gibi kontrol edemeyebiliriz. Size uyarıyorduk. Kenara çekip konuşuyorduk. Rehberlik yapıyorduk, nasihat ediyorduk. Ama belki sosyal ortamda bu birebir yüz yüze eğitim kadar olmayabilir. Ama imkansız da değildir. Sevgili gençler, ümitlerimizi kaybetmeyeceğiz. Biz bileceğiz ki her sıkıntının ardından bir kolaylık vardır. İnşirah suresine geçiyor. Her sıkıntının ardından muhakkak ki bir kolaylık vardır. Bu sıkıntılı günlerimiz gidecektir. Bu sıkıntılı zamanlar bitecektir. Biz sağlık diyoruz. Önce sağlık. Eğer sağlık elden gittiyse sınav kazanmanız, Türkiye'nin en üniversitesine gitmenizin hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bizler bütün bu tedbirlere uymak durumundayız. Biz eğitim kurumları olarak, YSD eğitim kurumları olarak her zaman öğrencimizin, öğretmenimizle beraber velimizin yanındaydık ve yanında olmaya devam edeceğiz. Şunu bilmenizi istiyorum çocuklar. Telefonlarımız 24 saat açıktır. Her zaman görüşebilirsiniz. Rehber öğretmeninizle iletişim içerisinde olabilirsiniz. Bizler de size tek tek arayacağız ve arıyoruz da şu anda. Sizden hal hatırını soracağız. Motivasyona sağlayacağız. Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, sosyal medya hesaplarımızdan artık bize sık sık canlı yayınlar ile biz motivasyon programları yapacağız sizlere. Çünkü bu süreçte çalışmanın yanında motivasyon önemlidir. Ben sizin 5 dakikanızı almak istiyorum dediğim günlere özledim. Çalışma salonlarına girip çocuklar 5 dakika konuşabilir miyiz dediğimiz günler gerçekten de özlenen günlerde. Her birinizin gözlerine bakarak, gözlerinizin içine bakarak, konuşmalarınızda, ışığınıza bakarak, enerjinizi alarak o muhabbetleri çok özledik. Ama bunlara yine devam edeceğiz. Belki bunu sanal ortamda yapacağız ama ben o gözlerinizin ışıltısını hissediyorum. Kalplerinizin güzelliğini hissediyorum. Bilin ki heyecanımız tamamdır, inancımız tamdır. Biz bu süreçten, bu sınavdan başarılı bir şekilde çıkacağız. Ülkemiz adına, dünyamız adına, Bu salgın hastalığın bir an önce defedip gidilmesine, insanların sağlığına kavuşmasına, eğitim hayatımızın kaldığımız yerden devam etmesini ümit ediyoruz. Bu bir salgın hastalık. Evet, tüm dünyaya yayılmış bir durumdur. Fakat bizlerin de tedbirli olması gerekiyor. Velilerimize seslenmek istiyorum. Kıymetli velilerimiz, asla paniklemeyin. Panik yok diyoruz. Neden? Çünkü bu durumda sizlerin desteği bizim için önemlidir. Evet, zor durumda kalabiliyorsunuz. Kimi velilerimiz çalıştığı halde öğrencisi evde tek başına kalıyor ve kontrol etme şansı olmayabilir. Velilerimiz sınav kaygısı içerisinde öğrencilerimizin bu yıl olmayacak mı düşüncesine kapılma durumu olabilir. Fakat biz bunların asla izin vermeyeceğiz. Sevgili velilerimiz, güveneceğiz. Gençlerimize güvenmek durumundayız. Biz onların yanındayız. Sizler de onların yanında olmanız gerekiyor. Sakın şu hatayı yapmayın. Bu yılda olmayacak. Bu kelimeyi, bu cümleyi asla kullanmayın. Çünkü öğrencimizin bize şu anda moral ve motivasyona ihtiyacı var. Desteklerimize ihtiyacı var. Sizin desteğiniz, bizim desteğimiz, öğretmenlerimizin desteği ve moral lazım bize. Bu konuda bizler işbirliği içerisinde olmak durumundayız. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşandığı zaman bütün eğitim kadrosuyla tek tek görüşme şansınız olacaktır. Biz öğrencilerimizin eksik olan konular var ise bunları online ders programlarında, YouTube kanalındaki sayfamızda, YouTube kanalındaki videolarda, soru çözüm durumlarında, WhatsApp üzerindeki soru çözüm online sistemiyle biz bunları halledeceğiz. Sıkıntı yok diyoruz. Evet, biz normal şartlar altında öğrencimizin eline telefon alıyorduk, tabletini alıyorduk, bilgisayarını alıyorduk ve biz bunların dışında bir eğitimle devam ederken bugün ne yazık ki telefon, tablet ve televizyonla bu işi çözmek durumundayız. Biz eksi artı yapabiliriz. Bu bizim alışkanlığımız olmayabilir ama biz bunu başarabiliriz. Sizden şunu da isteyeceğiz. Öğrenciniz tablette, bilgisayarla, telefonla ders çalışırken, dersi dinlerken lütfen kontrollü olmasına dikkat edelim. Öğrencilerimizin yanlış yapmaması gerekiyor. Ders çalışım derken öğrencinin yanlış bir şekilde yola girmesine izin vermemek lazım. Onlara sık sık bu konuda desteklerimizi iletmemiz gerekiyor. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz, değerli öğretmenlerimiz. Bu süreci hep birlikte atlatacağız. Bizler YSD Eğitim Kurumu olarak diyoruz ki bizler tatilde değiliz, evde kamptayız. Lütfen evde kalalım, kampta kalalım, kampa devam edelim. 2020 yılında inşallah sınav sonuçlarımızla, başarılarımızla konuşacağız. Ama öncesinde bu kritik dönemde yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Saygıyla selamlıyorum size. Şimdi bizim Serkan hocamız online eğitim hakkında size bilgi verecektir. Serkan hocamızı da açıyoruz. Buyurun hocam.
Merhaba hocam. Merhabalar. Şimdi biz uzaktan eğitime geçiş yaptık. Bu süreçte dijital ortamdan sorular çözülüyor. Aynı zamanda YouTube kanalımız üzerinden konu anlatımı yapılıyor ve tabii ki sınıfta sanal sınıflar oluşturularak eğitim verme sürecine girdik. Bunun için ders programlarımız hazırlandı, paylaşılacak. Bu ders programlarına göre aynı şekilde ama bu sefer evden, eğitim örgün değil de evden devam edecek. Bu ders programlarına değinecek olursak bu şekilde uzaktan eğitim ders programlarımız 9.
9.
sınıf, 10.
sınıf, 10.
sınıf, 11, 12,
sınıf, 11, 12 ve mezun grubu, dersler grubu için.
evet. Bir de ortaokul 6.
Evet. Ortaokulda 5, 6, 7 ve 8'ler olacak. Buna dikkat ediyoruz.
Evet hocam.
Bizim Zoom dediğimiz programımızda aynı anda yüzlerce öğrenciyle sanal ortamda ders yapabiliyoruz.
Evet. Evet. Hem derse görüntülü olarak bağlanabiliyorlar hem soru tabii soru sorabilirler.
Soru sorabiliyor mu öğrencilerimiz? Öğrencilerimiz soru sorabiliyor.
Evet, hoca tahtada ders anlatacak. Normal okulda olduğu gibi.
Biz bu altyapıya hazırız değil mi?
Sadece fark öğrenciler hazırız.
Bu altyapımız var, hazırız.
Hazır, altyapımız hazır hocam. Öğrenciler bu uygulamayı hem telefonuna indirebilir hem bilgisayarına indirebilir. Ama bilgisayarında indirmeleri daha iyi olur.
Deneme çekimlerimiz yapıldı.
Faydalarını olur.
Bu konuda deneme çekimlerimiz yapılmış.
Evet.
Şu anda sayfamıza yüklenmiş durumda.
Evet.
Bunlara devam edeceğiz. Evet hocam.
Aynı zamanda hocam online deneme sınavlarımız olacak.
Çok güzel. Evet, burada arkadaşlar değinmek istiyoruz. Online deneme sınavlarına hazırız. Bunları başlatacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda sıkıntı yaşamayın. Online deneme sınavları da bir farkımız olacaktır diyoruz size.
Şimdi uzaktan eğitim için gereken programı nasıl indireceğinizi göstereceğim hemen. Google'a girdiğinizde direkt ben baştan anlatayım. Mesela Google yazdık. Google'dan direkt açıldığı yerde YSD okulları yazalım. Direkt zaten ilk bizim sayfa çıkacaktır. Tıklıyorsunuz. Oradan birimler kısmı.
Birimler kısmına giriyoruz.
Evet.
Uzaktan eğitimimiz var.
Menülerden birimler uzaktan eğitime tıklıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Burada bizim eğer WhatsApp gruplarında olmayan öğrencilerimiz varsa buradan tıklayarak direkt WhatsApp grubuna yönlendiriyor.
Hocam şu çok güzel. EBA için tıklayınız diyor. EBA TV var.
Evet. Evet.
Uzaktan eğitim, YS YouTube kanalı var. Tıklayabiliyorsunuz buna. WhatsApp soru çözüm ve rehberlik platformumuz var. Çok güzel bir platform.
Evet.
Şu anda bizim sosyal medyadan ve öğrenci gruplarından, velilerden aldığımız müthiş bir destek var. Hocam diyor, soru çözüm olayı çok şahane bir olay. Soru çözüm gerçekten de şahane bir olay çünkü öğrenci birebir anlık sorulan çözülebiliyor.
Anlık.
Öğrenci sorunun fotoğrafını çekiyor, hocamıza gönderiyor. Hocamız soru çözer çözmez direktmen cevabı kendisine gönderebiliyor. Çok güzel bir çalışma hocam. Uzaktan eğitimde sanal sınıf ortamımız, bu çok güzel bir ortam olacak.
Evet. Evet. Şimdi bunun için tekrarlıyorum.
Evet hocam.
Birimlere tıkladığımızda zaten uzaktan eğitim sekmesine tıkladığımızda sayfamız açılıyor.
Evet hocam.
Buradan en altta uzaktan eğitim sanal sınıf portalı indirmek için tıklayınız deniyor. Tıklıyorsunuz.
Böyle sizi bir download sayfasına yönlendiriyor. Buradan direkt download'a tıklayarak programımızı indiriyoruz.
Evet.
Bilgisayarımıza indiriyoruz. Mesela ben size o şekilde göstereyim. Aynı zamanda bunu şifreyi biz WhatsApp gruplarında paylaşacağız.
Şifre olayımız var mı hocam? Şifre alayım mı?
Şifre var hocam. Tabii ki.
Çok güzel.
Biz bu şifreyi WhatsApp grubunda paylaşacağız. Her hoca ders programına göre paylaşılan öğrenci orada hazır olsun. O şifrenin direkt bilgisayar başına girmesi gerekiyor.
Çok güzel.
Evet. Bu şifreler WhatsApp gruplarında paylaşılacak ders başlamadan önce. Buradan programı indirdikten sonra tıklıyoruz üzerine. Böyle bir install program kuruluyor. Bu şekilde eğer karşımıza bir şey çıkarsa evet diyoruz. İleri ileri diyoruz. Bu şekilde programımız kuruluyor.
Şu anda biz giriş yapıyoruz.
Evet, şu anda giriş yaptık. Programımızı kurduk hocam.
Ücretsiz bir program.
Ücretsiz program, evet.
Çok güzel.
Sonra buradan programı kurduktan sonra Sign kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Buradan Google Gmail hesabımıza giriş yapabiliriz. Facebook hesabımıza giriş yapabiliriz.
Çok güzel.
O şekilde giriş yapıyoruz. Daha sonra bizim kanala verdiğimiz şifreyle bağlantı kuruyorlar. Bu şekilde hocam.
Herhangi bir sıkıntı olma durumunda bize iletişimleri var.
Tabii bizimle iletişime geçebilirler.
İletişim kurabilir.
Hocalarımızla iletişime geçip, yani çok basit olduğu için hemen hemen bütün hocalarımızdan da bilgi alınabilir. Yani çok basit bir platform. Burada görüntü ve ses olayı var. Yani direkt derse etkileşimli katılım var. Yani bu sayede öğrenci bilgisayarın başında, ben telefondan da bağlanabilir. Yani her yerde dedik, YSD her yerde. Hem telefondan mesela yolda giderken bile açıp dinleyebilir.
Evet.
Yani direkt hocasını dinleyebilir. Ama en iyisi bilgisayar başında oturup hemen dersten önce hazırlanıp o şekilde dersi takip etmek daha faydalı hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam.